Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün arkadaşlar yeni bir vlogla karşınızdayım ve açılışı sizlere çiçeklerimle yapmak istiyorum. Bakar mısınız? Maşallah çok güzel büyüyor. Ya az bir şey su veriyorum. <laughs> Ertesi gün bakıyorum maşallah. Çok güzel açıyorlar. Ertesi gün bakıyorum daha da güzel açmış. Öyle bugün ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Dedim hemen bir vlog başlatayım. <laughs> Artık videonun devamında beraber göreceğiz. Şimdilik arkadaşlar hadi gelin videomuza, günümüze ve vlogumuza başlayalım. Arkadaşlar ben şimdi çocukları parka getirdim. Önce bir çarşıya gittik, <laughs> şimdi parka geldik. Anneciğim bakın Ebrar de orada sallanıyor. Eslem Sare. Hadi çık kay anneciğim, hadi çık kay. Bayağıdır getiremiyordum arkadaşlar, havalar çok soğuktu. Şimdi çocuklar böyle parkın önünden geçerken parkı gördüler, istediler. Ben de dedim bari götüreyim. Zaten bir 10-15 dakika kadar duracağız. Sonrasında da eve döneceğim. Çünkü iftar hazırlığı yapmam lazım. Ne yapıyorsunuz? Bakar mısınız? Hadi kızım bir daha çık kay. Vallahi Eslem Sare de maşallah çabucak büyüyor ya hayırlısıyla. Tabii zorlukları ne kadar olsa da gerçekten.
Yani büyümüş de salıncaklara falan biniyor. Kaydıraktan kendi kayıyor. İşte böyle. Hava bugün çok güzel. Umarım bayramda da güzel olur.
Sen git otur orada.
Hayır, ben sizi takip etmem lazım. Arkadaşlar ben şimdi geldim, şöyle simit yapıyorum. Ne simidi? Kandil simidi. Bugün kandil arkadaşlar. Aslında hemen baklavaya başlayacaktım. Ama dedim önce durun <laughs> kandil simidini bir yapayım. Ondan sonra da baklavayı eğer yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam artık sahura kadar zaten yaparım diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar burada bir tane yumurtanın sarısı, o aşamaları çekmedim, hemen söyleyeyim. Şöyle biraz tereyağı, aslında 125 gram tereyağı diyor ama benim tereyağım az kalmıştı. Bir tane yumurtanın sarısı, bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, bir çay bardağı da sıvı yağ var arkadaşlar. Şimdi ununu ekleyeceğim, kabartma tozunu ekleyeceğim. Sonrasında da şöyle ayırdığım yumurta beyazına batıracağım. Sonrasında da arkadaşlar şöyle susama batıracağım. Susamım da az ama bilmiyorum. Yettiği kadar artık. Gerisini de yani susamsız da olur, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar ben hemen yapım aşamasına başlayayım.
Arkadaşlar şimdi ben kandil simitlerini bitirdim. Ben biraz büyük <laughs> yapmışım. Bu arada susamım da bitti. Şöyle birazını da susamsız yaptım. Büyük yaptığım için de bu kadar çıktı. Siz isterseniz daha küçük yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar 3 su bardağı un kullandım ama una göre değişkenlik gösterebileceği için siz bunun fazlasını ya da az miktarında kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben kandil simitlerini fırına vereyim pişsin. Ondan sonra geleyim baklava hamurumu yoğurayım. Yavaş yavaş artık baklava hamurunu açmaya başlayayım. Bugünden tatlımı da yapmış olayım. Arkadaşlar ben sonunda baklava yapmaya başladım. Neden diyeceksiniz? Çünkü <laughs> araya iftar yemeği girdi. İftar yemeğimizi yedik. Ondan sonra mutfağı toparladım. Tabii ben iftar yemeğinden önce işte hamuru falan ayarlamış. Ama çekmedim, öyle biliyorum. Hamurum arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın biraz böyle burada bezelerim var. Şurada sıvı yağımı ayarladım. Ondan sonra nişastayı ayarladım. Bir de burada bezelerim var arkadaşlar. Şimdi şöyle ikili ikili açmaya başlıyorum. Hızlıca hemen yapacağım arkadaşlar. Bakın burada da Eslem Sare ve Ebrar'la neler yapıyorum.
Şekil veriyor. Şekil veriyor.
Bakar mısınız <laughs> arkadaşlar? Bakın arkadaşlar neler yapıyorlar. Eslem göster bakayım.
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Ben ona yardım ediyorum.
Çok güzel olmuş anneciğim. Aferin sana. O kadar meraklılar ki arkadaşlar. Ben de şimdi hemen şu hamurumu halledeyim.
Ben de börek yapıyorum.
Sen de mi börek yapıyorsun? Tamam anneciğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben şu hamuru açayım. Tepsimin de dibini yağladım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle açmaya <laughs> çalışacağım elimden geldiği kadar. Bakın göstereyim hatta. Yapacağım. İnşallah sağ salim <laughs> bitirebilirim. Tepsiye ilk bezelerimi açtım ve yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle iki tane böyle tabak büyüklüğünde açtım. Üst üste koydum. Şimdi onları tekrardan oklavayla açacağım. Önce merdane ile açtım. Şimdi de oklavayla açacağım. Bunları da açayım arkadaşlar. Böyle böyle 15 kat olana kadar açacağım. Arasına ceviz serpeceğim. O zaman tekrar görüşürüz.
Şimdi ben 15. katı da serdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ay masanın haline bakın. Eslem, Sare ve Ebrar'la da burada oyun oynadılar. Gittiler, sıkıldılar artık. Neyse ben şu <laughs> kısmı göstereyim. Üzerine arkadaşlar biraz sıvı yağ gezdirdim. İlk baştaki ilk iki katın üzerine gezdirmedim. Sonraki iki katların arasına böyle çok az bir sıvı yağ gezdirdim arkadaşlar. Şimdi de ceviz döktüğüm kısma geldim ve o kısma da sıvı yağ gezdirdim. Siz isterseniz tereyağla da karıştırabilirsiniz. Ama ben sıvı yağ tercih ettim. Öyle ben şimdi arkadaşlar şu cevizi de serptikten sonra geri kalan 15 bezemi de üzerine yapacağım. Yine aynı şekilde iki katta bir sıvı yağ süreceğim. Yani tek tek açmıyorum arkadaşlar. 2 2 açıp o şekilde yapıyorum. Yani böyle daha kolay oluyor. <laughs> Tabii baklava çok fazla kolay bir tatlı değil ama yine de olsun. İki kat açmak daha rahat oluyor. İsterseniz tek tek de açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben şu cevizi de dökeyim. 15 katını da yapayım. Ondan sonra tekrar görüşelim.
Arkadaşlar ben baklavayı fırına verdim ve size <laughs> göstermediğim şu kandil simidini de paylaşayım. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Bir kısmına susamım yetmemişti. Bir kısmına susam yetmedi. Bir kısmı da öyle susamsız olmuş oldu arkadaşlar. Ama gerçekten böyle kıyır kıyır oldu. Bakın. Çok güzel oldu ya. Bu tarifi mutlaka deneyin derim. Tadına da baktım. Çok güzeldi. Çayın yanına da bu arada bir de kek yaptım. Keki de arkadaşlar üzümlü yaptım. Ama bu sefer fırın kabartmadı. Çok fazla anlamadım. Ay düştü. Anlamadım niye böyle oldu. Bazen çok güzel kabarıyor, bazen kabarmıyor. Neyse arkadaşlar biz şimdi çayımızı içelim. Ve baklavam arkadaşlar fırından çıktı. Çok güzel oldu maşallah. Böyle şahane görünüyor. Tabii ki şerbetini şimdi dökmeyeceğim. Yani bayram akşamı, yani arefe günü ya da bayram <laughs> günü dökebilirim, bilmiyorum. Ama şu anda dökmeyeceğim. Soğusun arkadaşlar. Üzerine bir streç film çekeceğim ve buzdolabının üzerine koyacağım. Ya da farklı bir yere koyarım, bilmiyorum. Böyle baklavamın şöyle son halinde sizlerle paylaştım arkadaşlar. Paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Bayramın tadı olan baklavayı umarım yapmışımdır. Tadı da mükemmeldir diye düşünüyorum. Tabii ki şerbetiyle buluşturup baktıktan sonra tadına sizinle yine paylaşacağım. Geldik yine bir videonun sonuna daha. Bu videoyu da artık burada noktalamak istiyorum. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Günü de artık kahveyle kapatıyorum. Bu videoyu da artık burada noktalamak istiyorum. Beni buraya kadar vakit ayırıp izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak videomuza bir beğeni, bir yorum <laughs> bırakarak arkadaşlar bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.